Samet Bey, hoş geldiniz efendim. Sıkıntı, problem nedir acaba? Ne rahatsızlığınız var?
Kendimi yiyesim geliyor bazen.
Öyle kendimizi falan yemiyoruz Samet Bey. Ben size şimdi bir takım ilaçlar zaten yazacağım. Nasıl geçiyor? Yaşantınız nasıl geçiyor? Ona bahseder misiniz?
Ben sabah böyle uyanıyorum, açıyorum böyle gözlerimi. Sonra tekrar geri uyuyorum. Kalkamıyorum yataktan böyle.
Uyku problemi de var yani.
Evet.
Nedir peki? Yani çalışıyor musunuz? Bir kız arkadaşınız var mı? Gezip tozuyor musunuz efendim? Hayatını bir neşelendirmek lazım yani.
Çalışmıyorum. Kız arkadaşım da yok. Param da yok zaten. Böyle herkes bir ters ters bakıyor. Ben bir yere de gidemiyorum.
Çalışmak şart tabii ki ama şimdi sizin hayatınızı neşelendirmek lazım. Etkinliklere katılın efendim. Programlara gidin. Eğlenin, gezin, tozun biraz yani.
Nasıl etkinliğe gideceğim? Param yok demedim mi ben sana?
Paranız mı yok?
Evet.
Efendim, hayat her şey para değil. Bunun göstergesi olarak da şimdi şöyle ben nereye davet ediyorum? Bir tane bir düğün stand up talk show. Sizin ritmini döşmeye giriyor efendim.